Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Flying 2 Climb diye bir oyun oynuyoruz. Yani Flying 2 Tırmanma adlı bir oyuna hoş geldin diyor. Yalnız bloğu fırlattık. Öncelikle buraya gel diyor. Tamam, öğretiyor, tamam. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar şu. Buradan öğreticiyi geç diyeceğim ben. Öncelikle şuraya atıyoruz, tamam mı? Bekle. Ekrana bir şeyler geliyor. Ya da atamıyorum. Heh, attım. Şimdi şuraya atacağım. Evet, yakına atıyoruz. Space diyeceğiz. Yanlış yere mi atlıyorum arkadaşlar, anlamadım ki ya. Bak şöyle. Ha. Ha, evet. Şimdi buraya bir geçelim. Kolaymış arkadaşlar, birazcık da zormuş. Kolay ve zor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi böyle yapıyorum. Kolay arkadaşlar. Şöyle, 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 şöyle. Evet. Buradan tutunamıyoruz. Şuradan tutunacağız. Evet. Yeni özellik geldi. Burayı tutuyoruz diyor. Veya böyle yapsam. Böyle iyi. O çok uzağa tutmak yasak arkadaşlar herhalde, yani yok çünkü. Bir de böyle dış kameradan bakalım. Yok, her türlü iç kamera oluyor. Kaç bölüm ilerleyelim. Ne yapacağız çünkü. Şimdi buradan çıkıyoruz. Evet, çimenlere tutunamıyoruz. O yüzden zıplayacağım. Şöyle. Nasıl yapsak? Şu köşeden çıkarız. Millet farklı yoldan çıkıyor, benim çıkışa bak. Hayır hayır hayır. Buradan da artık yürüyelim yani bir zahmet. Evet. Abi ben niye 2 saattir kısık kısık konuşuyorum? İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Çok kısık konuşuyordum ya. Ben asansörü şurada bekleyeyim arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Ben asansörü burada bekleyeyim ya.
Gel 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 gel. Arkadaşlar tam burada like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, buraya ağımızı atıyoruz. Tutamıyorum. Dur çık. Hemen yukarı çıkmam lazım. Buraya tutunacaktık ya. Neyse. Şöyle. Duvardan biz şimdilik çıkalım kendimiz. Böyle daha iyi. Uy, fırladım. Burada bir ateş varmış. Ateşe değmek checkpoint. Çok saçma. Arkadaşlar burada millet ağa atarak geçiyormuş. Ben öyle duydum. Ben böyle geçebiliyorum. Ya abi gerçekten buradan buraya karşı ağ atan o kadar gereksiz ki yani. Şimdi bura ne? Burayı gösteriyor. Yani harbiden süs değil, o tarafa git diyor. Evet, çünkü oraya gidemem, zaten duvarlar yemiş. Yeşil yerden çıkamıyorum. Şimdi şöyle. Hayır, yapamadık, yapamadık, yapamadık. Aha, şurada bir şey de var. Yol burayı gösteriyor. Tamam, gidiyorum. Şöyle hoppa. Sonra şuraya şimdi çıkacağım. Hadi bakalım. Gerçekten beni eziyetliyor musunuz? Ezikliyorsunuz değil arkadaşlar. Eziyet yiyor musunuz diyorum. Buradan 2 saat çıkacaktım şimdi. Ben direkt kendimi fırlattım. Yapamazsın dediler, edemezsin dediler. Ben yaptım. Öyle bir tane bir şey var arkadaşlar. Like atıp abone olun arkadaşlar. Birazcık sesim kısık oynuyorum niyeyse. Oyuna herhalde bayağı alıştım. Oyunun da sesini kıstım, o yüzden bir tık daha açacağım. Ya da ben hiç açmayayım. Aşağı düştüm. Evet. Tam sıkıntı yok. Şuradan böyle hop yapıyoruz. Bir daha hop yapıyoruz. Bir daha hop yapıyoruz. Karşıya atla diyor. Zaten düşmem gerekiyormuş yani. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Hop diye kendinizi karşıya atıyorsunuz. Bir daha tutuyorsunuz. Her yere atabiliyorsunuz. Bayağı sevdim. Bu oyun iyiymiş. Millet tek tek atıyor. Bayağı kolaymış. Şöyle yapıyorum. <clears throat> Bakın. Şöyle hoppa. İnsanları atmak için Robux ver diyor herhalde. Burada atacağım yer yok. Checkpoint var mı? Ha, var.
Checkpoint'imizi alıyoruz ve şimdi gidiyoruz. Burada bir tane zar varmış. Ne bu? Paramız varmış. Ona göre atabiliyoruz. O zaman atayım. Elma. Elma mı atacağım artık? Ne atacağım anlamadım. Bir dakika, çantamıza elma gelmiş. Elmayı taktım. Artık burada elmam gözüküyor. Güzel. Bekle, şöyle tutunsam zaten dönerek gideriz de. Şöyle. Şuna tutunmam lazım. Heh. Biz farklı bir şey alalım arkadaşlar. Bu bizim işimize yaramıyor. Ağ atıyoruz. Aman işte ya. Çark çeviriyoruz. Silah gelebilir ha. Silah da güzel benziyor. Pembe geldi. Boş verelim. Başka. Basit mavi geldi. Aşağıda daha güzel şeyler olabilir ya. Basit beyaz. Beyaz yok kardeşim. Aynısı zaten bende var. Neyse tamam. Hadi. Aynısı geldi. Dolandırılıyorum sanırım. Ne geldi? Basit mavi mi geldi yine? Evet. Basit sarı geldi. Sarıyı deneyelim. Bu da ben bir tane daha çevireyim. Sarı iyi duruyor bakalım. Evet. Hiçbir şey fark etmiyor arkadaşım ama yine de güzel. Parayı alacağım. Parayı alacağım. Yes. Bayağı iyi paraymış ha. O. Hoppa. Hop. Hayır. Hayır. Bekle şuradan şöyle kendimi karşıya atıyorum. Tutun. Yes. Oo. Ne diyor ki? Taş seni sersemletecek. Yani taşa atamazsın diyor. Böyle yaptım. Evet. O yüzden şöyle yapacağım ben direkt. Hoppa. Karşıya. Şöyle. Bakın. Arkadaşlar bakın, eğer buraya geçemezsiniz, kendinizi böyle fırlatıyorsunuz. Şuradan tutuyorsunuz, bir daha fırlatıyorsunuz ve evet geçtik. Karşıya ben niye atladım? 2 saat şimdi buradan çıkacağım ya. 2 saat zannettim diyeyim. Hayır. 2 saat değil.
Bekle bekle. Şöyle hop. Hadi. Para varmış şurada. Parayı alırım. Buradan tutuyoruz. Yan bir şekilde. Kendimi fırlatacaktım. Aa, fırlatamıyorum. Yardım edin. Buradan hile yapmak yasakmış ya. 2 saat şimdi buradan çıkacağım yine. Ah. Bir tane daha çevirelim. Her bir dakika çevireceğiz. Şaka şaka. Bakayım ne gelmiş. Randall'dan çıkalım. Basit mavi gelmiş. Güzel bir şey çıkana kadar buradayım, tamam mı? Arkadaşlar istiyorsanız burayı sardırın. Allah Allah. Ama yine de abone olup like at. Oo, oo. Ah. Üç renk. Karışık. Dolandırıldım. Bakın çantaya geliyorum. 3 rengi seçtim. 3 renk. Evet. Yeşil şu anda. Bir daha tıklıyorum. Mavi. Oo güzel. Güzel. Bunda daha mı şanslı oldum ne ya? U. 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 İleri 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 ileri. Tut kendini at. Yes. Yes. Hadi bir daha tut. Hop. Nereye gideceğim? Kesin buraya gideceğim arkadaşlar. Çok belli. O yüzden kendimi şöyle hop diye fırlatıyorum. Bir daha tutayım. Bir daha. Hop. Evet. Buraya geldik. Burada bir tane param var. Ben yanlış görüyorum. Oo. Arkadaşlar büyük ihtimalle oyunu bitiremeyiz. Kaç bölüm var? Benim param 725. Milletin parası niye bu kadar? Yok. Param 725 değil. Metrem 725. Milletinki arttıkça artıyor. Ha, benimki de mi öyle? Durmadan oynarsam evet. Metrem. Arkadaşlar 3000'e kadar gelen insanlar var. O yüzden sonuna kadar gidemeyeceğiz. Şurada bir yerde bir dururuz. Birazcık çark çeviririz ve oyunu bitiririz videoyu. Oyunu bitiremeyiz. Şimdi ipucu kendini atarken sağ ve sol tuşlarını tutun. Tutamadım. Yanlış attım. Yanlış attım. Hop. Atamıyorum ki. Neyse arkadaşlar, o zaman biz burada videoyu bitirmeye hazırlanalım. Buradan birkaç tane çark çevireceğiz arkadaşlar. Bakıyoruz. Basit mavi geldi. Paramız bitene kadar çevirelim. Basit yeşil geldi. Ama işte sarılan ne alaka? Hiç güzel gelmiyor.
Bekliyoruz arkadaşlar hala da. Son 3 hakkımız. Basit beyaz geldi yine. Son bir hakkımız kalacak bundan sonra. Hadi. Lütfen güzel. Yes. Su geldi. Bakalım buna. D. Pembe geldi. Şimdi hepsini baştan deneyelim. Basit bu arkadaşlar. Aşağı atlayıp deneyeceğim. Bakın. Bir dakika, niye olmuyor? Bakın bu normal. Bu elma. Bu basit pembe. Basit mavi var. Basit beyaz. Böyle. Basit sarı. Basit sarı da böyle. Şimdi 3 renk. Böyle renkler var. Ve su dolu diyoruz arkadaşlar. Şimdi su doluya geldik. Bakalım. Deniyoruz. Oy! Abi bu çok iyi. Ben hep bununla kalacağım bu arada arkadaşlar. Bu mükemmel. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Ve pardon arkadaşlar, yine bugünlük bu kadar dedim. Neyse, bay bay.